Tabii ki şimdi cümleler de detaylı bir şekilde de İrab yapabiliriz ama umarım sizin için kolay. O da mesela dehalu, mazi fiil, ondan sonra ala harfi cer Yusuf'a. Neden Yusuf'a, Yusufi değil? Çünkü bu ne konusuna giriyor dil bilgisinde? Gayr munsarif. El memnu'u minas sarfi ev gayr munsarif. Madem Canay açtıysan sen mikrofonu desene bana. Eğer müsaitsen neden gayr munsarif gayr munsarif oldu? Ya bak şey yani böyle açık soru sormayayım. Neden gayr munsarif diye bir şey var Arapça?
Alem.
Efendim?
Bildiğim kadarıyla yani öz Arapça olmayan kelimeleri ayırt etme yöntemi. Yani esre alabilmek öz Arapçaya mahsus bir husus.
Ha ya. Bu birinci bu tamam.
O zaman bilmiyorum.
Bu bir sebep. Bu sebep ama asıl sebep değil. Asıl sebep arkadaşlar o da bu kelimeler aslında az oluyor. Yani günlük yani dilde az oluyor ya da az kullanılıyor. Mesela fiillerde tenvin var mı? Ha aslında gayrimusarrif ne demek? Tenvin almıyor isim ve kesralı olmuyor. Ama önemli olan şey almıyor, tenvin almıyor. Çünkü kesralı eğer el takısı alırsa kesralı olur. Ona geleceğiz. Yani bilmeyenler için söylüyorum. Ona geliriz inşallah. Ya da Şimdi neden tenvin almayan ya da alamayan isimler var? Çünkü arkadaşlar tenvinin tabii ki tenvinin amaçları var aslında. Yani neden tenvin alır isimler? Amaçları var. Mesela bazen belirsiz oluyor. Ve yani çeşitleri var tenvinin. Evet. Ancak asıl isimlerde asıl olan tenvin alması, isimlerin tenvin alması bu asıl olarak yani. Neden? Demek ki bu tenvin, tenvin temkin kafa karıştırmamak yani karıştırmadan sadece bu tenvin, bu isimler tenvin alıyor çünkü yaygın. Bu isimler yaygın arkadaşlar. Yaygın olmayan kelimeler, isimler tenvin almayacak. Mesela fiiller az, daha az yaygın. İsimler daha fazla. Çünkü biz şimdi tamamen konuşabiliriz, konuşma yapabiliriz. Sadece isimleri kullanarak, hiçbir fiil kullanmadan. Mesela zahibun, ana zahibun, sonra hâzâ şârin el falan öyle. Hâzâ mesela ana zahab, ana zahabtu değil, ana zahibun tekrar, ana darisun derse gibi.
Hiç fiil yok. Kısaca isimler daha yaygın. Bu yüzden tenvin alabilir. Fiiller mesela az olduğu için Arapçada az, daha az kullanıldığı için tenvin almıyor. Tabii ki ben söylemiyorum. Dilçiler söylüyor bunu. Ben sadece aktarıyorum yani. Buna ek olarak başka daha az kullanılan ya da az kelimeler ne var? Yabancı isimler. Çünkü zaten yabancı bir isim bu. Sonradan Arapçaya girmiş. Tabii ki yani yaygın bir isim değil bu. Tabii ki tenvin almayacak. Bunlara ek olarak şey de var. Bazı özel isimler mesela A, elif ve nun ile biten bazı dişil kelimeler, onlar da çünkü yaygın değil. <clears throat> Hatta dişil özel isimlerde tenvin almıyor. Çünkü onlar da asıl değil. Arapçada asıl olan erillik. Sonra dişillik geliyor. Bu yüzden dişillik de tenvin almıyor. Çünkü daha az yani Arapçada. Bu yani memnu sarf konusu belki inşallah bir gün inceleriz daha fazla detaylı bir şekilde. Ancak sadece şimdi bunu, yani şunu bilmemiz yetiyor. O da fiiller neden tenvin almıyor? Çünkü az, daha az isimlerden ve yabancı isimler az da olduğu için tenvin almıyor. Tenvin alan isimler onlar fazla ve çekimleri de oluyor vesaire. Şimdi ava ileyhi ahahu cevap cümlesi olacak. Şimdi yani iraba devam ediyoruz. Ava mazi fiil. Evet, ileyhi, ila ve şimdi belki sadece önemli şeyler söyleyeceğim. Yani anlaşılmayan şey varsa bana söylersiniz. Ama çok basit şeyler üzerinde durmamız gerekiyor gibi. Ava ileyhi ahahu. Ahahu'nun irabı ne sizce?
Mef'ul bih.
Çok güzel. Neden anladık? Çünkü elif almış beş isimlerden. Elif alınca mansup olacak demek. Vav alırsa fail demek. Ya alırsa mecrur demek. Yani fail <laughs> demek değil de ama mübteda da mesela olabilir, haber de olabilir. Ancak merfu demek vav ile, elif ile mansup, ya ile mecrur. Mesela burada fail değil. Belki biraz fail gibi duruyor ama mef'ul bihi. Kale awa ileyhi ahahu kale inni ana ahuka fela tebteis bima kanu ya'melun.
Dakhalu ala Yusuf ava ileyhi ahah. Aha, güzel. Ava ileyhi ahah. Şimdi eğer burada mesela bitiyorsa ava ileyhi ahah. Mesela sonra kâle inni ana ahuk. Önce girdi. Ondan sonra ben senin kardeşinim dedi. Öyleyse tamam, ayrı cümleler olacak. Eğer hayır ava ileyhi ahahu ve bundan sonra yani o girerken bunu söylediyse ne olacak? Hal cümlesi olacak. Kâle inni ana ahuke felâ tebteis bimâ kânû ya'melûn. Tabii ki hal ne zaman hal diyoruz? Anlamı ne? Yani anlamını bilsek önce. Fiilin gerçekleştiği zaman sahibül hal nasıldı? Yani bu bir kişinin, bir şeyin öznesinin, mesela nesnenin halini o fiil gerçekleşirken kolay bir örnek vereyim, söyleyeyim. Câ'at talibu dahiken, o gelirken gülüyordu. Yani gelirken bu fiili yaptığı zaman o adamın, yani o öğrencinin fiilin gerçekleşirken ne vardı, ne oluyordu? O hal olacak. Bu yüzden burada dedim yani size ava ileyha, o girerken ne yapıyordu? Söylüyor muydu? Eğer söylüyordu, bu hal olacak. Felemma cehazehum bi cehazihim ceale siqayete fi rahli ahihi ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. Ceale sikayete, ceale aslında kılmak yani kıldı. İki tane mef'ul bihi alacak. Birinci mef'ul bihi bu. Ceale sikayete. Yaptığı anlamında da geliyor aslında. Fi rahli ahihi. Peki bu birinci mef'ul bihi. İkinci mef'ul bihi var mı? Var ama açık mef'ul bihi değil. Yani irab yaparken demeyeceğiz. Çünkü biz mef'ul dediğimiz zaman artık mansup bir isim olacak. Hiçbir zaman hem mef'ul hem de mansup değilse hiç diyemeyiz. Yani. Mef'ul ise mansup olacak o bu isim. Burada fi rahli harfi cer ve burada önemli olan isim mecrur olmuş. Buna mef'ul diyemeyiz. Yani irab yaparken ancak anlamı mef'ul bihi gibi mi? Evet. Anlamı mef'ul bihi gibi. Zaten ikinci mef'ul bihi'nin yerine geçmiş bu fi rahli ahihi. Rahli ahihi rahli muzaf, ahihi muzafun ileyhi ya ile, çünkü beş isimlerden. Tabii ki şey burada olmuş. Yani Muzaf olduğu için ya ile mecrur. Eğer muzaf olmadıysa mesela ahin olurdu. Çünkü beş isimler ancak muzaf oldukları zaman harflerle yapılabilir irabı. Muzaf değilse harekeyle yapılacak. Sümme her zaman sümme atıf edatı. Ezzene muezzinun eyyetuhel ayru innekum lesarikun. Ezzene için ne dedi? Nasıl çevrildi? Sonra bir görevli ha ha ey kefi diye bağırdı. Güzel çeviri. Bağırdı. Aslında ezzene ezan okumak demek. Ezzene. Ancak genel anlamı o da bağırmak anlamında gelebilir. Peki burada yani söylenen şey olacak. Yani tamam bağırdı ama söyledi bir şey yani tabii ki. Bu yüzden bundan sonra gelen cümle mef'ul bihi olacak. Ne gibi? Kale gibi. Mesela kale geçiyorsa kesinlikle diyeceğiz bu mef'ul bihi yani kaleden sonra. Çünkü neyi söyledi? Söylenen şeyi tamamen aktardık, söyledik. Bu yüzden mef'ul bihi oldu. Ne söylenirse söylensin. Bu cümle kaleden sonra mef'ul bihi olacak. İsim değilse bile. Genelde mef'ul bihi isim oluyor ya da mastar oluyor çünkü. O da onu da unutmayalım yani. Ama mesela ezzene kale anlamına benzettiği için eyyetuhel ayru innekum lesariqune mef'ul bihi mahalle mansub olacak. Muezzinun fail merfu. Eyyetuha el-ayru, eyyetuha nida edatı. El-ayru bedel merfu. İnnekum lesariqune. Burada innenin ismi kesinlikle kum olacak ve haberi lesariqune. Neden kesinlikle? Çünkü inne yapışmış bir zamir varsa kesinlikle ismi olacak. Kâne de aynı şekilde. Ve bundan sonra zaten tek bir kelime cümle var. Aslında kelime bu. O da onun ismi olacak merfu. La bu ne lesariqune. Aslında bu ellamul muzahlaka yazın biraz onu çalışmıştık. El muzahlaka aslında bu tevkid için geliyor. Müptedaya giriyor. Ama Arapçada mesela böyle olmaz. Hem inne var hem de tevkid, yani iki tane tevkid edatı bulunmaz. Bu yüzden bu birinci tevkid edatı inne. İkinci tevkid edatı habere geçti. Bu lesariqune. Kalu ve akbelu aleyhim mâzâ tefkidun.
Mazi fiil yeniden ve akbelu aleyhim mazi fiil mâzâ tefkidun.
Malik,
Efendim. Aha, bu hal cümlesi.
sen ararken bir şey sorayım ben de. Bu muzahlaka lamı var ya, onun bir diğer adı da lam-ı iptida olan o mu? Aynı mı ikisi de?
Evet evet. Lamul ibtidaiye. Ama ne için geliyor? Tevkid için geliyor.
Tamam. Yani bizim Türkiye'de nahiv kitaplarında innenin haberinin başındaki lam, lam-ı iptidaiyedir.
Hı hı. Evet.
Yani bu daha çok yaygın bir bilgi.
Evet. Doğru. Ama yani onun aslı ellamul ibtidaiye. Ancak madem habere girmişse adı değişti.
Hı hı.
Biraz başlık değişiyor. Çok önemli değil de ama yani ya daha doğru olan açıkçası o da adı ellamul muzahlaka. O da yani daha önce şey yaptık resmini hatırlıyorsan.
Hı. Evet, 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 hatırlıyorum, hatırlıyorum.
E, ama yani benim için yani biliyorsun benim için yani bana göre en azından başlıklar o kadar önemli değil. E, yeniden bu lamul muzah yani lamul ibtidaiye mi? Evet, doğru. Aslı öyle. Ve sadece habere girmiş. Ne de, ama sebebi mesela önemli. Mantığı önemli. Tamam, neden habere girdi? Bu önemli mesela. Sebep yani. En önemli soru ne veya ne değil. Nasıl da değil, limaza, ne için, neden? Çünkü bunu öğrendikten sonra çok şey öğrenmiş oluruz. Kalu ve akbelu aleyhim mâzâ tefkidun. Kalu dediler ki ve akbelu. Ha mesela burada çok belli. Kalu onlar söylerken akbelu aleyhim geldiler yani ya da döndüler. Kardeşleri onlara dönerek ne arıyorsunuz dediler. Evet, bunu da söyleyebiliriz. Ve akbelu aleyhim mâzâ tefkidûne. Akbelu ve akbelu aleyhim hal cümlesi mahallen mansub.
Bir şey daha sorsam,
Buyur.
bir satır yukarıya çıkabilir misin?
Tamam. Buna.
Hı hı. Tamam. Galu ve akbelu. Şimdi buradaki vav niçin gelmiş?
Evet.
Atıf değil mi?
Hayır.
Hmm.
Bu şey hal cümlesi. Kalu ve akbelu aleyhim mâzâ tefkidûne.
Hmm.
Bir şey bozmadan bu aha, öyle. Şimdi aslında öyle. Ee, Aslında öyle. Kalu mâzâ tefkidûne. Dediler ki ne arıyorsunuz? Aslında fakada ne kaybettiniz aslında. Fakada yefkudu. Yefkidu. Mâzâ tefkidûne. Ne kaybettiniz veya ne arıyorsunuz aslında? Anlamı yani öyle. Ama sadece bu değil. Kalu ve akbelu aleyhim. Bunu söylerken mesela şöyle böyle diyelim. Şimdi bu yani ben Kur'an demiyorum. Mesela ben bu Kur'an olduğunu iddia etmiyorum. Sadece biz öğrenmek amacıyla şey yapıyoruz. E, Kalu mâzâ tefkidûne ve akbelu aleyhim mesela diyebiliriz. Dediler ki ne arıyorsunuz? Ve akbelu aleyhim. Yani gelerek ya da gelirken bunu söylediler. Öyle bir şey. Veya onlar konuşurken geldiler. Şimdi nasıl çevirsek tam tersi de çevirebiliriz. Kale olunca. Ama yani kısaca kalu söyledi ve akbelu aleyhim. Onlara yakınlaşarak aslında akbele yukbilu gelmek yani yakınlaşmak yani. Mâze tefkidûne. Bilmem <laughs> anlaşıldı mı Canay?
Evet evet, şeye alışmışım ya, ve gat ile birlikte gelmesine mazinin başında. O gat olmayınca bir an atıf mı diye düşünmüştüm.
Hmm, anladım.
Tamam, sağ ol.
E, yok şimdi hal konusu o kadar şey, yani halin o kadar şartları yok açıkçası. Ama genelde mesela genelde türemiş oluyor. Genelde şey yani mesela fiil cümlesinde bulunur. Sadece genelde ama hal biraz daha genel yani daha yaygın bir şey gibi. Evet. قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم. Yeniden mesela şimdi kalu geçiyor. Kalu'dan sonra cümletül kavl söylendiği şey neye? Bu mef'ul bih olacak. Nefkidu suva'al meliki. Suva'a mef'ul bihi, el meliki muzafun ileyhi. Limen ca'a ve limen ca'a aslında böyle li harfi cer men sonra limen yani mevsul isim. Lillezi mesela olabilir burada. Lillezi ca'a bihi himlu ba'ir. Yani harfi cer var. Ondan sonra isim mevsul mahallen mecrur. Ca'a bihi himlu ba'ir. Evet, ca'a bihi Burada güzel bir şey var. İrab açıdan. Mesela yani ben mesela arkadaşlar şimdi ben bunun irabına bile bakmadım. Birlikte bakıyorduk. Okudum şimdi. Yani doğru mesela e, Arapçayı biliyorum falan. Ama herkes İrab'da iyi olabilir. Yani güzelce öğrenebilir. Ben şimdi az önce okurken okudum, tamam, hiçbir şey demedim yani. Ama gördüm merfu bir isim. Tam bu neden merfu? Böyle görünce ve bunu görünce yeniden limen harfi cer ve isim mecrur. Ne geldi aklıma? Haber öne geçmesi. Zaten notlarda geçiyordu. Haber öne geçebilir eğer şüphe cümle ise ve ondan sonra ne göreceğiz, ne bekleyeceğiz? Merfu bir isim. Yani ben de sizin gibi bakıyorum ve işte gördüm bu merfu isim. Siz de böyle yani düşünün. Bu neden merfu? Çünkü bu öne geçmiş haber ve himlu ba'ir mübteda merfu. Tabii sona kalmış yani. Peki bu uzun şey burası ne? Yani onları görmezden gelebilirsiniz eğer bilmiyorsak mesela sınavda vesaire. Önemli olan bu himlu merfu olması. Ama mesela burada az önce dedik ya mevsul isim. Bu yüzden bu sıla cümlesi yani. Sonra ca'a mazi fiil bihi harfi cer isim zamir mahalle mecrur. Himlu ba'irin ba'irin muzafun ileyhi mecrur. Kesra ile. Ve ana bihi zaim. Yeniden şimdi ana mübteda mahalle merfu bihi zaimun. Şimdi ve ana bihi mesela sadece de desek ana ben bihi onda. Ben onda ya da onun için yani bir anlam vermiyor. Bu yüzden zaim ile tamamlanıyor anlam ve yani haberi bu olacak. Çünkü haber ile bitiyor cümlenin anlamı ya da tamamlanıyor yani. قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين. قالوا dediler yeniden tallahi. Şimdi yemin etmek için bazı harfler var. Huruful kasem Arapçada. Onlardan bir tanesi T. Mesela vav var. Vavul kasem, vav. Tallahi, vallahi, billahi, bi de var. Lam, la'amruka. Mesela la'amruka geçiyor Kur'an'da. La'amruka innehum fi sekratihim ya'mahun. La'amruka innehum lefi sekratihim ya'mahun sanırım. Ondan mesela bu T ve yemin şimdi mesela bu güzel bir genel bir bilgi ve güzel bilgi önemli yani. Yemin Arapçada el kasem, kasem yani Harfi cer ve isim mecrur gibi, bu cümle gibi, zarf gibi istediğiniz yere gelebilir ve bir şey yapmaz yani. Çünkü biz hatta konuşurken Türkçe, Arapça yaptım vallahi, vallahi yaptım, yapacağım ve gittim vallahi, vallahi yapacağım gittim falan. Hepsi yani istediğimiz yerde olabilir, gelebilir. Ne gibi? Harfi cer ve isim mecrur, zarf gibi. Önemli yani demek istediğim şey İrab'ta yeri yok. Yeminin, kasamın. Evet, çünkü zaten yani sadece vurgu yapmak için e, ya da yemin etmek için. Evet. Laqad alimtum. Az önce kasem edatlarından dedik ya la. Mesela la buradaki la bu da yemin aslında. Yemin lası. Kad et-tahkikiye. Evet. Yani burada aslında iki kasım var. Bu birinci kasım, bu da ikincisi. Ve kad et-tahkikiye. Belki mesela şimdiki yani bu çağdaşta Araplar biz de mesela yani öğreniyoruz Arapça falan. Belki çok anlamıyoruz mesela bunları. Ancak geçmişte yani Kur'an indiği zaman onlar çok iyi anlıyorlardı. Görüyorlardı ne kadar vurgulu bir cümle, ne kadar güzel bir şey yani ifadeler vesaire ve çok etkileyiciydi yani. Biz de inşallah yani güzelce anlarız, öğreniriz bu şeyleri. Ama mesela dediğim gibi Araplar bile bunları okurken o kadar şey yani anlamayabilirler. Ancak daha biraz çalışarak, öğrenerek, tefekkür ederek yani. Evet. Laqad alimtum. Şimdi bunlar harf zaten. Harfler irabı yok. İrab değeri yok harflerin. İrabı yok. Çünkü tabii neden irabı yok? Çünkü bu harf mesela bu harflere hiçbir zaman mesela onlara merfu, mansup falan dedik mi? Hayır demedik. Yani cümlede hiç kimse onu etkilemeyebilir. Etkilemez yani cümlede. Etkilenmiyorsa irabı yok demek. Etkiliyorsa bu irab değil. Mesela harfi cerler etkiliyor ama etkilenmiyor. Bu yüzden irabı yok. Laqad alimtum alime mazi fiil alim aslında alime ama alimtum çünkü siz bildiniz. O yüzden cezim üzere mebni oluyor. Ma ci'na linufside fil ardı ve ma kunna sariqina.